Evet, şimdi bir video paylaşmıştım ben Instagram hesabımda. Fast food ilişkiler oluştu diye. İşte e, bir iki tane yorum var. Allah razı olsun. Genelde çok güzel yorumlar oluyor. Fakat şimdi bizler kadın ve erkek eşitliğini e, elimize yüzümüze bulaştırdık. Yıllarca biz erkeklerin günübirlik ilişkilerinden, biz erkeklerin kadınlara aldatmasından veya işte erkeklerin tek gecelik ilişkilerinden bunu sadece kendilerine reva görüp hani erkeğin elinin kiridir e, modunda olmalarından şikayet ettik. Ama şimdi son zamanlarda ne oldu? Evet, fast food ilişkiler. Yani bir yere gidiyorsun, aa Bursa'ya geldik, şurada da bir kebap <laughs> yiyelim misali. Böyle insanlar tanışıyorlar ya da o gece yemeğe çıkıyorlar, birlikte oluyorlar. Ondan sonra ertesi sabah hiçbir şey olmamış gibi ayrılıyorlar. E, ve e, serbestlik dediler, serbest ilişkiler dediler. İnsanlar o onun işte aile içinde bir sürü şeyler, işte bu televizyondaki Müge Anlı'yı falan dinleyin, Esra Erol'a bakın. Bakıyorsun o onun karısıyla kaçmış, o onun kocasıyla kaçmış, o çocuklarını bırakıp kaçmış. Yani ilişkiler vıcık vıcık oldu. Gerçek manada eşitliği sonuna kadar destekliyorum. Yani ben bir kadın olarak özgür bir kadınım ama feminist değilim. Bunu her zaman söylüyorum ama biz maalesef özgürlüğü ve eşitliği elimize yüzümüze bulaştırdık. Kadın kimliği kendi kendini özgür olmak adına yani günübirlik ilişkilerde harcar oldu. Ha tabii ki bu bireysel tercih ama toplumsal olarak baktığınızda biz kadınları dinliyoruz abi. Kadınlar çabuk kanıyorlar. Ondan sonra psikolojik bunalıma düşüyorlar. Ha bir de bunu hovardalık olarak bakan kadınlar var. Bir sürü hovarda kadın da oluştu. Şimdi bunları söylediğiniz zaman da vay gericisin diyorlar. Bunun gericilikle alakası yok. Bütün gelişmiş toplumlarda veya her dinde. İslami açıdan bak, Hristiyanlar açısından bak. Benimle aynı fikirde olurlar ama şimdi günübirlik ilişkiler, o fast food dediğimiz alışkanlık, yani e, <laughs> raf ömrü olan ilişkilere bile razı olduk. E, fakat fast food yani işte tanışıyorlar. Bir de artık hani böyle genç kızlarda şöyle bir şey algısı oluşmaya başladı. Eğer evlenmeden önce hani hiçbir cinsel ilişkiye falan girmemişse o kıza böyle böyle aa zavallı diye bakan bir genç nesil oluşmaya başladı. İnsanların tercihleri ayrıdır, saygı duyuyoruz ama tercihlerin neticesinde yozlaşan, bozulan bir yapı varsa bunu da söylemek durumundayız. İşte ben de bunu yapmaya çalışıyorum. O onun sevgilisiyle, o onun karısıyla, o onun osuyla, sonra gidiyorsun aile içi bir takım acayip acayip şeylerle uğraşıyorsun. E ne oluyor arkadaş? Ne bozuluyor? Toplum bozuluyor, sen bozuluyorsun, aile yapın bozuluyor. Zaten burada önemli olan da bir toplumun genetiğini bozmak. Bu da neyle bozulur? Aileyle bozulur. Aile yapısı ve aile kültürüyle bozulur ve bunu da çok güzel başardılar. Ama ben bunları anlatamıyorum. Yani genç kızlara bakıyorsun, hani diyoruz ya çocuk e, gelinlere karşıyız, ortalık ka- çocuk kadınla dolu. Bir bu var, bir de ortalık Kadın görünümlü genç kızla dolu. Ya kız daha on üç on dört yaşında, takma tırnaklar, ojeler, takma kirpikler. Anneler bunları alıp daha çok, ben babalara o kadar şey demiyorum. Anneler daha çok alıp çocuklarını, kızlarını, kız çocuklarını daha küçücük yaşta kuaförlere götürüp kaş aldırıyorlar, işte kirpik taktırıyorlar, onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar ve ondan sonra ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? O kız yirmi beş yirmi altı yaşına geldiğinde veya yirmi üç yaşına geldiğinde daha fazlası, daha fazlası ne? Karşı cinsle olan ilişkilerindeki o fazlalıklar. Ha, özgürlük farklı bir şey, sorumluluk farklı bir şey. Özgürlük adı altında sorumsuzca yaşamak bir kere gerçek manada özgürlük değildir. Özgürlüğü yanlış algılamaktır. Ve ben yine pozitif ayrımcılık yapayım. Kadınların özgür ve güçlü olmasını istiyorum ama kadınlar bu durumda en çok üzülen taraf oluyor. Erkekler istediklerini aldıktan sonra evlenmiyorlar. O kızların ben nasıl evlenme teklifi almak için çırpındıklarını biliyorum. Evet. Çırpınıyor kızlar, kız çocukları. Genç kızlar. Üniversite bitirmiş ama e sen tabii adam evlilikte yaşanacak her şeyi evlenmeden önce seninle yaşayabiliyorsa adam diyor ki niye evleneyim? Bir de şimdi bu hani altmış iki seksen dört kadının beyanı esastır. Bütün kanunlar kadından yana olduğu için de erkekler evlenmekten korkuyor. Hatta zamanla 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 evlilik dışı çocuklar pay-, payla-, fazlalaşacak. Adam diyecek ki ne yapayım yani, çocuğum olsun, ben çocuğuma bakarım. Ömür boyu bir kadına bakmaktansa ya da boşanmada bu kadar problem yaşayacağına süresiz nafaka hala işte geçecek meclisten falan filan. Hep erkek mağdur da olunca e, kadınlar da böyle bir özgürlük anlayışıyla erkeklerle aynı yıllarca onların yaptıkları gibi özgürce yaşayınca erkekler de bu sefer evlenmiyor. Evlenmeyince de aile olmuyor. Aile olmayınca ailenin dışında evlilik dışı çocuklar fazlalaşıyor. O onu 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 e nedir? İşte toplumsal yozlaşma budur. Sonra çıkıyoruz, değerlerimizi koruyalım, onu bunu. Kardeşim bir şeyi bozduktan sonra onu tekrar düzeltmek o kadar zor ki. İstediğiniz kadar düzeltin, ilk hali gibi olmuyor. Ha şimdi o yüzden hani ben fast food ilişkiler dediğimde kızıyorlar ama evet aynen fast food yemek nedir? Gidiyorsun, yiyorsun, aa, falan. İşte fast food gecelik, günlük ilişkilerle böyle bir şey özgürlük anlayışı oluştu. Ben kalite olarak şunu tavsiye ederim. Bir kadın veya bir erkek mahremiyeti olması lazım. Kadın ve erkek vücudunun mahremiyeti kalmadı. İlişkilerin mahremiyeti kalmadı. Herkes aşkını, sevgisini internette göstermeye çalışıyor. Biraz daha ileri gidiyor. Koklaşmalar, öpüşmeler, şunlar bunlar arkadaşım ya mahremiyet diye bir şey. Bir de nazar var ha. Vallahi ben evlensem falan hayatta kocamı göstermem. <laughs> Ben çok ciddiyim. Ya çok nadir gösteririm. Göstermem. Kendi çocuğumu bile artık paylaşmıyorum biliyor musunuz?
Paylaşmıyorum. Dedim ulan ne oluyor ya? Paylaşmıyorum. Nazarı var, şusu var, busu var. Ona da şey yapmıyorlar. Her şey insanlara ilişkisinle, işte güzel eşiyle, yakışıklı eşiyle, işte efendim sahip olduğu maddi varlıklarla insanlara hava atmak, kendini böyle ifade etmek bir kişilik sorunu. Eğer siz beyninizi, bilginizi, aklınızı, fikrinizi, zikrinizi ortaya koyamıyorsanız, neye sahipseniz insan onu ortaya koyar. Eğer siz aklınızı, fikrinizi, zikrinizi, bilginizi, kişiliğinizi ortaya koyamıyorsanız demek ki sizde bunlar yok ve ne yapıyorsunuz? Elinizde ne varsa herkes maddiyatına göre uçmuş durumda. Sadece zengini değil, zengini onunla bununla. Herkes kendi durumuna göre birbirine hava atma yarışında. Müslüman bir toplumda bakın muhafazakar ailelerde de var ya, bu Müslümanlık mı diyorsun falan filan. Netice itibariyle lütfen aile yapımızı koruyalım. Bu aile yapısı bu toplumun en önemli değeri. Biz kadınların özgür olmasını istiyoruz, çalışan olmasını istiyoruz ama sorumsuzca ya da yıllarca erkeklerin elimin kiri dediği mantığıyla, kadınlar da benim elimin kiri mantığıyla e, bu işe girmesinler. Gecelik ilişkilerde yaşamasınlar ya. Erkekleri biz özgürlük anlayışımızla ödüllendirdik ya. Vallahi bak, bu kadın cinsi, hepsi demiyorum tabii, bir kısmı. Bu işte özgürlük ve feminizmde de bu var fazla. Erkekleri ödüllendirirler. Erkekler eskiden bir kadının peşinde günlerce falan koşarlardı. Şimdi nerede? Zaten öyle Instagram'dan D M'den yürü, oradan yürü, buradan yürü, bir yemeğe çık. Kadınlar özgürlük kavramının içini yanlış doldurdukları için kadınlar özgürlük kavramını maalesef doğru değerlendiremedikleri için yıllarca şikayet ettikleri erkekler gibi yaşamaya başlayıp aslında kendilerini değil erkekleri ödüllendirdiler. Üzgünüm, I am sorry. This is reality. Gerçek bu. Erkekleri ödüllendirdiler. Sonra bunları dediğimde de ay sen yobazsın falan. Ya hayır, benim bir sürü farklı dinden arkadaşım var. Ya Sevda çok doğru söylüyorsun diyor. Sanatçı arkadaşlarım var, doğru söylüyor. Ateist arkadaşım var, kızım çok doğru söylüyorsun diyor. Hatta bana şey der, bir de Allah'a inanmasan tadından yenmezsin. <laughs> Haşa estağfurullah. Yani toplumsal değer yargıları için Müslüman, Hristiyan, Yahudi, şu bu olmana gerek yok. İnsan ol, akıllı ol yeter. Evet. Dediğim gibi her zaman ana yemek daha kıymetlidir lokantalarda da. Ya ara sıcak olursunuz ya fast food gibi ucuz ve sağlıksız olursunuz. Onlar ucuz ve sağlıksızlar ama her zaman her lokantada ana yemek Ana yemek değerlidir ve kıymetlidir. Hani bunu mecazi anlamda söylüyorum ama öyle olur. Lezzetli de olur. En lezzetlisi de odur zaten. En kıymetlisi de odur zaten diyorum. Efendim, gönlünüzün tadı bozulmasın ama kendimize de değer verelim ya, kıymet verelim. Özgürlük bu değil. Gerçek özgürlük hayata karşı, kendine karşı, değerlerine karşı sorumluluk duymaktır efendim.